Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ekranda Açık Tercih Açık Ortaokul uygulamasını görüyorsunuz. Bu uygulamayı telefonlarına indiren ya da tabletlerine indiren arkadaşlarımız sınavlara hazırlık bağlamında aslında kendileri için önemli bir avantaj da elde etmiş oluyorlar. Şöyle ki arkadaşlar bakın, bir kere iş takvimi ve sayaçla güncel olayları ve önümüzdeki bizi bekleyen olayı, ki bu bir sınav olabilir, kayıt olabilir vesaire. Bunlar arkadaşlar anında görmeniz, öğrenmeniz mümkün oluyor. Ve yine dersler ve testler kısmında isterseniz arkadaşlar sınıflar düzeyinde, isterseniz de ders grupları düzeyinde hangi sınıflarda hangi dersler varsa bunları görebiliyor ve bunlarla ilgili çıkmış soruların tamamını arkadaşlar çözebiliyorsunuz. Örneğin Türkçe yedi, yedinci sınıf Türkçe dersi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar on iki tane çıkmış sınav sorusu, on iki dönemin sınav soruları şu an karşınızda. Bunları arkadaşlar açarak hepsini çözebiliyorsunuz. Doğruyu yanlışı anında görerek ilerleyebiliyorsunuz. Ve yine arkadaşlar e, duyurular kısmından güncel gelişmeleri size arkadaşlar duyuruyoruz. Ve bir takım detaylara buradan ulaşabiliyorsunuz ya da videolar yoluyla arkadaşlar bakın daha fazlası için tıkladığımda ilgili videoya yönlendiriyor. Dolayısıyla videolarla gerektiğinde daha açıklamalı şekilde o günün gündemde olan konusunu, sorusunu cevaplamış oluyoruz arkadaşlar. Yani bir anlamda daha canlı, daha dinamik bir rehberlik hizmetini ücretsiz şekilde almış oluyorsunuz. Ve yine günün sorusu diye bir bakın burada bir bölüm daha var. Ki e, günün sorusu da yani bizim her gün sabah böyle bir hatırlatma da gönderdiğimiz bir konu. Önemli bir şey. Niçin önemli? Çünkü arkadaşlar bakın buradaki sorular sayesinde belli bir dinamizm, bir çalışmada bir süreklilik kazanmış, sağlamış oluyorsunuz. Ve bu sorular arkadaşlar ben şöyle isterseniz birkaç tanesini hani tek tek şöyle bir inceleyelim, bir bakalım. Ne kazandırıyor, ne sağlıyor, nasıl çözersek daha faydalı olur, bunu da görmüş olalım. İşin doğrusu ben biraz önce çözdüğüm için arkadaşlar şu an cevap hazır olarak çıktı. Ee, bazı sorularda karşımıza yine bu şekilde çıkacak. E, fakat arkadaşlar sonuçta şöyle bir baktığımda Hazreti Yusuf'la ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru bir bilgidir diye sormuş. Babası Hazreti Davut mudur? Hayır, Hazreti Yakup'tur. Peki kendisine Tevrat mı indirilmiştir? Hayır, Tevrat Hazreti Musa'ya indirilmiştir.
Doğru cevabımız Allah tarafından rüyaları yorumlama yeteneği verilmiştir. Evet, doğrusu bu. Ee, ve zaten bu rüyaları yorumlama yeteneği sayesinde hem zindandan kurtulması hem de dönemin Firavun'un yanında çok önemli bir mevkiyi edinmesi mümkün olmuş. Ki bir de tabii böyle güvenilir ve dürüst ve becerikli bir insan da olduğu için yani günümüzdeki Hazine ve Maliye Bakanlığı gibi bir statüye ulaşmış. Ve kendi döneminde zor durumda olan e, İsrailoğullarına yardımcı olmuş. Bu nedenle Yahudiler tarafından son derece sevilen bir peygamberdir Hazreti Yusuf. Tabii ki bizim için de yani İslam e, Müslümanlar için de son derece değerli ve hep hatırladığımız peygamberlerden biri. Ve D seçeneğinde ne diyor? Yaptığı gemiyle insanları tufandan kurtarmıştır. Hayır, bu da Hazreti Nuh'tur. Arkadaşlar kolay bir soru mu? Evet, kolay bir soru ve zaten bakıyoruz analizlere yüzde seksen beş nokta yedi oranında bir doğruluk var. Ee, sadece babası noktasında yanılan bazı arkadaşlarımız olmuş. Şimdi de İngilizce yedi sorusu. I think it nokta nokta be a great game. Arkadaşlar cevap zaten işaretli, şu anda görüyorsunuz. Will gelecek. Yani gelecek derken gelecek zaman eki will gelecek. Ee, neden will gelecek? Çünkü arkadaşlar bakın düşünüyorum, zannediyorum gibi anlamlara geliyor I think. Ve bu nedenle I think it be a, will be a great game. Yani harika bir oyun olacağını düşünüyorum anlamına gelir. Was geçmiş zamanı gösteriyor arkadaşlar. Is to be fiili e, olmak anlamına gelir. Had e, yine arkadaşlar bakın sahip olmak gibi bir anlama gelir. Bu da değil. Dolayısıyla arkadaşlar gelecek zaman eki olarak will'in gelmesi gerekir. Yani İngilizce birçoğumuzun başının belası ve analizlerde de arkadaşlar bakın bunu görüyoruz. Ki bu nispeten kolay bir soruydu, onu da belirteyim. Ee, ama arkadaşlar e, yani yine de öğrencilerimizin, çözen öğrencilerimizin her yüz tanesinin elli tanesi doğru cevaba ulaşabilmiş. Ve gelelim arkadaşlar İnkılap Tarihi sorusuna. Bakın tam böyle milli mücadele dönemindeki köşe taşı diyebileceğimiz önemli olaylar sıralanmış. Ve bu olayların kronolojik olarak doğru sıralanması hangisidir diye soruluyor. Amasya Genelgesi, İstiklal Marşı'nın kabulü, T B M M'nin açılışı ve Sakarya Savaşı. Arkadaşlar ben soruyu önceden çözdüğüm için cevap karşımıza hazır çıktı.
Amasya Genelgesi ki kongreler dönemi diyebileceğimiz Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ında on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışını takip eden dönemde ki bunlar arkadaşlar biliyorsunuz Havza'da, Amasya'da ve Erzurum ve Sivas'ta kongreler düzenlemişti Atatürk ki Atatürk'ün liderlik ettiği, öncülük ettiği bu kongrelerin dışında da aslında yani Anadolu'nun farklı yerlerinde, ne bileyim mesela Alaşehir, Manisa'da bile ve Adana Pozantı'da yine mesela farklı yerlerde de kongreler düzenlenmişti. Bu kongreler döneminin devamında ne geliyor? Öncelikle arkadaşlar Atatürk'ün o düzenlediği dört büyük, üç büyük kongreden sonra Ankara'ya gelmesi ve ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve yine arkadaşlar bunu takiben İstiklal Marşı'nın kabulü ki yıl bin dokuz yüz yirmi bir olması lazım ve ardından bin dokuz yüz yirmi ikide de Sakarya Meydan Muharebesi, yani Sakarya Savaşı arkadaşlar yapıldı ve bu şekilde Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı ile birlikte aslında fiilen tamamlanmış mı oldu? Hayır, peşinden biliyorsunuz arkadaşlar aslında Cumhuriyet'in ilanı ve Lozan Barış Anlaşması gibi önemli gelişmeler ile süreç devam ediyor. Ama bir anlamda savaşlar dönemi ve o Kurtuluş Savaşı dönemi tamamlanmış oluyor Sakarya Meydan Muharebesi ile. Evet, e, milli mücadele dönemini şöyle kaba hatlarıyla, ana hatlarıyla bir hatırlamamızı sağlayan bir soruydu arkadaşlar. Bu soruda maalesef ki arkadaşlar gördüğünüz gibi yine e, her yüz kişiden sadece ellisi doğru cevap verebilmiş. Ve devam ediyorum. Türkçe sorusu var. Ee, yine ben soruyu önceden çözdüğüm için şu an karşınızda işaretli olarak çıktı. Arkadaşlar kolay diyebileceğimiz bir soru aslında. Yani parçanın konusu nedir diye soruyor. Parça ayakkabının tarihsel gelişimini anlatan bir parça arkadaşlar. Ve dediğim gibi bakın oldukça kolay bir soru. yüzde yetmiş yedi nokta sekiz doğruluk oranına sahip. Evet, fen bilimlerinden bir soru. Fen bilimleri, fen bilgisi dersinden aşağıdakilerden hangisi heterojen karışımlara örnektir? Arkadaşlar biliyorsunuz karışımlar homojen ve heterojen diye ikiye ayrılıyor. Heterojen karışımda karışımın unsurlarını birbirinden mekanik yollarla kolaylıkla ayırmak mümkündür arkadaşlar. Hatta hatta zaten tam bir karışımda meydana genellikle gelmez heterojen karışımda. Herhangi bir kısmını aldığınızda o karışımdaki unsurlardan sadece birine denk gelme ihtimaliniz çok yüksektir.
E, havada, kolonyada, şekerli suda bu mümkün değil. Ama zeytinyağlı su dediğimizde arkadaşlar aslında zeytinyağlı su diye bir şeyden söz edilemez bile. Çünkü zeytinyağı suya göre yoğunluk olarak çok daha az olduğu için arkadaşlar e, hemen yüzeye çıkar. E, ve zaten tam da bu nedenle ne denir? Zeytinyağı gibi suyun üzerine e, hemen üste çıktı denir. Yani hiçbir konuda suçlama kabul etmeyen, sorumluluk kabul etmeyen kişiler için kullanılan bir tabirdir bu. Ee, ve gerçekten de suyla zeytinyağı aynı kaba koyduğunuzda zeytinyağı zeytinyağı gibi üste çıkar arkadaşlar. Ve bir kaşıkla bile kolaylıkla ayırt edilebilir, ayrılabilir. Ha, bu soru kolayca bir soru. Ve maalesef ki arkadaşlar bakın bu kolayca soruyu da yanlış cevaplayan birçok arkadaşımız olmuş. Ee, ne tarz soruların çıktığını görmek ve bir şeyler öğrenmek için dediğim gibi bir vesile günün sorusu. Ve işte bu soru e, tam da buna bir örnek yine arkadaşlar. Evet, yine inkılap tarihinden bir soru.